Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Sonic oynuyoruz. Bir aydır video gelmiyor. Çok da video bulamıyorum. Ya, oyun yok. Önerin bir şeyler. Sega. Başlayalım şöyle, yorma yok. Gördüğünüz üzere Sonic'imiz de burada. Çıktı hemen. Başlayalım. Evet. Gel artık, tamam. Evet, sarıyor bu arada. Seni de keselim. Yok, bunu kesemeyiz. Bak böyle gidiyor mu? Neyse boş ver. Olmadı. Sen gör gör. Özelliği de var. Ne oluyor oğlum? Ben şöyle dur. Heh. Hayır. Onlar artık geride kaldı. Şurayı şöyle geçeriz. Oğlum dur lan yavaş. Oğlum çıkın. Şu kontrollerine alışmam lazım. Uy. İkinci bölüm başladı. Az dur, şöyle oluyor mu? Yukarı zıplaması yok mu bunun? Aa. Oğlum ben bunu niye öğrenmedim? Neyse başlayalım. Tamam, bu cepte. Gel. Uhu. Şöyle atlayalım. O neydi bu? Oo merhaba. Hoppa. Gel. Oho. Aa hayır.
Ben bir şey yapmadım. Tamam, bir daha başlayalım. Yeni macera. Gel şöyle. Koş Sonic. Bitti. Oynayacağım oyna ya. Sen gel gel. Hadi. Aa, yapma be. Bak o kadar. Tamam, oraya geçerim ben şimdi bak. Şuraya dön. Bas. Paramı geri istiyorum. Ya daha ikinci seviyedeyiz ya. Hadi bak uçalım şuradan bir tane. Bak görüyor musun hareketleri? Bak şöyle. Bak şöyle. Dur oraya ben şimdi gideyim. Lan dur oğlum. Bak çok güzel uçtu, gördün mü? Ha dur, bura var. Tamam sen şurada dur bir. Dur bir. Şimdi ben şuradan şuraya fırlayayım. Sonic ya. Klas. Ya bak şu rampaları hala çözemedim ben. Ve böylelikle bir kere daha. Ben her oyunda nasıl ölünür diye bir video çeksem daha çok izlenir. Bak şöyle seri gidelim artık. Hayır bak. İşte bir ringim kaldı. Şu ne? Ha bu hızlı ayı. Lan. Hayır onu da. Hayır onu al işte. Onu al işte. Onu al işte. Buraya kadar oynadım. Bu bölüm bitti. Üçüncü bölüm. Başlayalım hemen.
O da bir baş. Artık ben Prime mod açıyorum. Hetto. Hayır, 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 hayır. Yeah, canım var artık. Ya bura niye? O şansa bak. Aynı yere geri düştü. Bak şöyle giderken bir anda. Ne oldu lan? Oo oğlum ne oluyor? Uhu. Geri geldi. Hayır bak ben burayı hatırladım. Bak şunu. Heh. Oğlum bana bir şey oldu lan. Uhu. Nazar nazar. Oğlum sıfır ring. Geri ver. Şu arıyı var ya. Aramadır nedir? Gıcık kaptım ya. Hala da atıyor. Zaten yarısı şansa bağlı. Ha dur. Hoppay. Hepsini geçelim. Oyun bitiş. O Eggman. Hoş geldin reis. Bir kere vurmadan olmaz. Hemen buna dövüşüyor. Topa değersek ölüyoruz sanırım. O zaman şu köşeye atabiliyor mu? Yok. Tamam. Reis sen Sonic'i daha tanımamışsın. Ya da yok. Ya dur. Hareketini iyi yap.
Hala koşmayı deniyor. Hadi. Ne oldu lan Egemen? Egemen midir bilmem nedir. Gel. Hadi. Daha kaç kere vuracağım? Can da göstermiyor burada. Kesin 12 saat uğraşırım. Bu da ne bak. Git lan. Uhu. Bu ne? Ben ona dokunmam aga. Uhu. Yok gidemiyor. Tamam basacağım. Boz. Gitme git. Hemen de gidiyor bu eleman. Ha, ne oluyor? O marble. Bu ne? Yeni seviye açtık. Yeni seviye açılsın. Şu arılar gitsin yetiyor benim için. Ama onlar git. Bu eleman kim? Şöyle. Bunun kafasına. Heh, sen de git. O ne? O ne? Dur lan John Dalton. Bak ben bunları bilmiyorum ama. Evet. Bakın. <laughs> İttiriyor. Hayır. Bak ittirmeye görüyor musun? Aslanım yıkacak sanki ortalığı. Gel lan. Sen gel. Bu ne o? Ama bir işe yaradığı yok. Şuna. Bas bakalım. Geç. Geç değil. İttir ittir. Yepi. Şuraya bak. O ne ya bak. Bilmediğim şeyler. Ya yine kalkan ya. Ne işe yarıyor bu? Bu ne? Tamam düşün. Düş.
Ben düşmeyeceğim. Hoppa. Bu ne? Otomatik sistem yapmışım. Dur ben oraya bir çıkayım. Hadi. Oha oğlum. Daha ne? Oğlum ben korkuyorum. Daha güzel. Onu almayayım. Kalkan bizi son anda korudu vallahi. Oğlum aylar bunlarla mı? Aa, Egemen. Egemen'in bölümünde geçtik. Egemen'e ben artık Egemen diyeceğim. <laughs> Tamam, ikinci harita. Hayır, hayır, hayır. Anladın sen. Ne yapıyorsun? Hayır bak sen gel. Gel. Sen de gel. Sen gelme hatta. Sen niye geldin ki? Tamam, hiçbir şey değişmedi. Sen de gel. Ne oldu? Sen daha git ya. Oğlum bu harita nasıl bir harita lan? Ben ne yapacağım bunu? <laughs> Bir canım vardı. O da gitti. O ne oğlum? Abicim ben ne yapayım? Bunda bir defa deneyelim. Olmazsa bu kadar yeter bu bölüm. Gel lan. Hayır. Acaba bu oyunda ne zaman ölmeden bir bölüm geçeceğiz?
Oğlum bu vuruyor muydu? Her şey gitti. E ben ne yapacağım? Bari şunu ittir. Dobogamaysa. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Pari pari. Bay bay. Ne yapayım? Video kısa. Oyun da kısa. Bundan sonra Minecraft gelecek. Ama 1.18. Asla 1.21 videosu gelmeyecek. <laughs> He, ikisi de gelecek. Biri hardcore olacak. 1.18 yok. Hardcore yoktu ki oğlum. Neyse düşünürüz. Bari bari. Kanala abone ol ve beğeni at. Buna beğeni gelmezse yeni video da gelmez. Şunu unutma. Beğeni gelmezse video yok. Abone ol. Please. Biliyorum dostum, çok güzel çiziyorum. No, abone ol please. Haydi abone olun. Haydi siz abone olun, ben de videoyu kapatayım. 3 2 1. Abone ol, beğen. Olmadıysa